Arkadaşlar bir kriz var.
Peki erken seçimi zorlayacağım.
Yani kriz şu.
Hadi dediğin gibi kurda bunu denediler, olmadı diyelim.
Olmadı.
E şimdi nasıl zorlayacak?
Bak niye zorluyorlar biliyor musun? 2000 bak bu yıl geçenlerde Turizm Bakanı açıkladı. Çok önemli, dikkatlerden kaçtı. Şu pandemi şartlarına rağmen tarihte ilk defa İspanya'dan çok turist çektik Hande. Bu çok önemli. Turizm dediğin şey petrolden de kıymetli. Birçok madenden, doğal maden yataklarında kıymetli. Niye? Çünkü kemiksiz para.
Evet.
Yani hiçbir şekilde ihracat yapıyorsun ama onun karşılığında ithalat yapman lazım. Turizm öyle değil. Para olduğu gibi sana kalıyor. Pandemi şartlarında turizm ülkesi İspanya'dan fazla turist çeken Türkiye 2022 yılında ben iddia ediyorum 60-65 milyon turist çekecek. Bu birinci artımız. İkincisi, bu sanayi üretimindeki ihracattaki artışın meyveleri 2022 yılında kendini göstermeye başlayacak, alınacak. Üçüncüsü ve en önemlisi, Covid'in yıkıcı etkisi yavaş yavaş ortadan kalkıyor, dünya normalleşiyor ve Çin artık eskisi kadar, hani Çin'de yatırım yapan birçok ülke, bak hani o çok eleştirilen köprüler, otoyollar, tüneller var ya hani işte çetelere veriliyor ya sözde. Ya Türkiye şu anda lojistik altyapısı, ulaşım altyapısı tüm dünya üzerinde bir ya da ikinci ülke. Yeni, modern. Bak altyapın sağlam, coğrafi avantajın var. Asya'ya, Avrupa'ya, Afrika'ya her yere 2 saat mesafedesin.
Yani köprüden erken seçim için köprüden önceki son çıkış mı bu?
Ulaşım sorununu halletmişsin. Dur dur anlatıyorum bak şöyle. Bütün bu şartlara sahipsin. 2022 yılında pandeminin etkisi de yavaş yavaş geçince atağa kalkacaksın. Bu çok belli. Ekonomik göstergeler bunu gösteriyor. Hepsinden önemlisi bir de bir gaz sıkıntısı var. Bazılarında gaz sancısı var. O ne? 2023 yılında Karadeniz'de bulunan o gaz sisteme verilecek arkadaşlar. Bakın şu an açıklanan 540 milyar metreküp değil mi?
Hı.
Bunun çok çok daha üzerinde Türkiye'nin orada gaz bulduğuna dair ciddi, hadi ben de sana kulis bilgisi diyeyim, öyle bilgiler var. Ve bu 2023 yılında sisteme verildiğinde senin en önemli harcama kalemin olan yılda 50 milyar dolarlık enerji harcaman önemli ölçüde azalacak ve bu tamamen senin kendi vatandaşının refahı için kullanacağın bir enstrüman olarak kullanılacak.
Hı hı.
Ne oluyor 2023'ün başına bunu sisteme verdiğinde? Sen seçime birçok sorundan arınmış bir şekilde girme şansına sahipsin ve ipleri iktidar olarak eline alacaksın. Burada Kemal Bey de Meral Hanım da aslında kendileri açısından doğru bir şey yapıyorlar. İktidar toparlanmadan, şartlar iyileşmeden erken seçime gitmeye zorluyorlar.
Tamam.
Tabii ki zorlayacak, başka bir şansı yok. Zorlamak dışında başka bir şansı yok. Eğer seçimi kaybederse, bu seçimin şöyle bir özelliği var. Bu seçimi kaybeden siyasetten tasfiye olacak. Erdoğan kazanırsa bugün siyasi sahnesinde gördüğümüz bütün genel başkanlar tasfiye olacak. 2-2 daha 4.
Peki.
Dolayısıyla bu seçim onlar için bir, hani bu ifadeyi kullanmak istemem ama ölüm kalım meselesi. Elbette ki seçimi zorlayacak. Ha seçimi zorlarken benim bir vatandaş olarak Kemal Bey'e şöyle bir sistemim olabilir. Ya geçen hafta helal